14 Şubat'ta 19 Ocağın 20 Ocağın farkı.
Hiçbir farkı yok vallahi.
Bizim hep sevgilimiz ANKARAGÜCÜ amına koyuyor.
Bize her gün 14 Şubat.
Anasını sikeyim bize her gün 14 Şubat'tan.
Her gün
Lay la lay la lay la lay. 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 Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Bak yine 14 Şubat. Bütün kızlara inat. Bak yine 14 Şubat. Bütün kızlara inat. Tek aşkım ol Ankara. Kolumda yok manita. Olmasın çok umrumda.
Bir tek sen ol yanımda.
Oo,
Şanlı büyük Ankara.
Oo, bütün aşklara darbe. Aşkın yeter bu kalbe. Gerisi çok sikimde. Lay la lay la lay la lay. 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 La lay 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 lay. La lay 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 lay. La lay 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 lay. Her zaman yanındayız. Yalnız bırakamayız. Her zaman yanındayız. Yalnız bırakamayız.
Gözlerimi kapatıp hayale daldığımda aşkımızı yaşarız. Herkesin bak yanında.
Oo, manitasının kolu.
Oo,
Benim boynumda makine. ANKARAGÜCÜ kaşkalı. Severiz ömür boyu. Lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay.